Arkadaşlar selamlar. Bugün yine sizlerle bir kendin yap projesi paylaşacağım. Bildiğiniz gibi aracımın kontak anahtarının pili bitmişti. Şimdi onu değişimini sizlerle paylaşacağım. Buyurun videoya geçelim. Arkadaşlar öncelikle şunu belirteyim. Bu anahtar tipi bildiğiniz gibi birçok aracın artık neredeyse aynı. Volkswagen Golf'lerde, Jetta'larda, Scirocco'larda, Audi'nin A3'te, A4'te birçok modelinde, Skoda'nın tamamında diyebilirim neredeyse aynı tipte üretiliyor. Anahtar değişimi çok basit. Yalnız güzel alet kullanmanız gerekiyor. Bir de önemli bir nokta var. Bunu belirtmek istiyorum. Ben de şimdi şahsen denemiş olacağım. Bazı araçlarda hangileri olduğunu da bilmiyorum. Çünkü forum sitelerinden okudum. İçindeki pilin Sony olduğu, Sony takılmazsa da çalışmadığını söyleyen arkadaşlar var. Ben diğerini değiştirdim. Çalıştı. Herhangi bir sorun olmadı. Yani gördüğünüz gibi bastığınızda ışık yanmıyor. Herhangi bir ışık yanmıyor. Ben Kodak aldım. 2 pili 10 liraya aldım. Saatçilerden almaya çalışırsanız tanesini 10 lira verirsiniz. Ben marketten aldım. Herhangi bir markette bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Anahtar pilinin değişimi de çok basit. Şurada gördüğünüz gibi çizgi var. Bu çizgideki kısım kalkıyor. Bu tarafta zaten gördüğünüz gibi herhangi bir yer sökülen bir yer yok. Şuradan sustayı açtığımızda şu parçayı çıkartmanız gerekiyor arkadaşlar. Onu da şöyle geniş ağızlı bir tornavida, düz tornavida aldım ben. Tam ortaya gelecek şekilde hafif, tam ileri itmeyin çünkü ileride pay yok. Çok az bir şey içeri sokup şöyle çeviriyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kendiliğinden kalktı. Buradan elinize de destek verip kaldırıyorsunuz. Çıkıyor. Benim pilim içindeki Panasonic'miş arkadaşlar. Bunlarda önemli olan şu gördüğünüz CR2025 kodu. Zaten bu pillerin çoğu da aynı şekilde CR2025. 32 olanları falan da var. Siz bunu alacaksınız. Bu anahtardan olan arkadaşlar bu pili alacak. Şuradan ince uçlu tornavida veya burada şeyde kullanabilirsiniz. Cımbız da kullanabilirsiniz. Şöyle ufak bir deliği var. Buradan takıyoruz çok bastırmadan. Anahtar fırlıyor arkadaşlar. Pil fırlıyor. Elinizle tutmanız gerekir. Eğer ayakta veya tezgahta çalışıyorsanız. Bu şekilde söktüm. Söktüğünüz yön artısı aşağıda, pardon eksisi altta, artısı üstte oluyor. Şimdi bunu da aynı şekilde söküyorum.
Ben iki anahtarı 10 liraya mal ettim. Ama pilciye veya saatçiye götürürseniz veya anahtarcıya götürürseniz tanesine en az 10 lira vereceksiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Benim videolardaki biliyorsunuz amacımız kendin yap, uyguna hallet. Bu şekilde arkadaşlar yine artı üstte kalacak, eksi altta kalacak şekilde içeriye itip bastırıyoruz. Kapatmadan önce bir deneyelim. Gördüğünüz gibi ışığı yanıyor. Herhangi bir problem yok. Şöyle ufaktan tozlanmış, onu da bir silelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kadar basit. Sadece bastırıyoruz. Oldu, bitti. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalımı beğenip abone olursanız çok mutlu olurum. Hayırlı akşamlar, iyi günler diliyorum.